Telefon kanka. açılıyor, hayalim diye başlıyor Ka Kaç izlenmiş? Hayalim işte kız arkadaşım olsun Enfim, izlenmiş. Instagram'da ben görüyordum her yerdeydi ya valla. Kanka 425k izlenmiş sadece onu YouTube'da da, bak bir de. Bu Instagram'da dönüyordu asıl bu. Hangi 7 Aralık'taki bir video için gayet yüksek. Başlattım. 18. Hayalim işte kız yapalım. arkadaşım olsun benim bir tane çok mutlu olalım. İşte o beni sevsin ben onu seveyim aynı evde yaşayalım benim...

Sırf <laughs> şarkı açtım diye yaktım bu arada. Sırf şarkı açtım diye yaktım bu arada. Aaa güzel bak, ama... Komşu gelecek şimdi son ses Oğlum, açtı. Yayında, yayında fena drop var ya. Kanka drop'a evet. yayın giriyor kan. <laughs> <laughs> çavurlar ne oldu girdim götüne çavurlar. ama bak... Ben dedim... Ama...